Evet. Zeytinburnu Tekstil İş Adamları Derneği'nin Muharrem ayı münasebetiyle bugün Zeytinburnu'nda üç büyük camide aşure ikramı yaptı. Şu an Seyit Nizam Camisi'nde Meclis Üyesi Rıdvan Çakar ve Uğur Çakar Seyit Nizam Camisi'nde çıkan cemaate aşure ikramında bulunuyorlar. Allah hayrını kabul etsin.
Ne yapıyorsun? Sen burada mıydın?
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.